adamsın lan diye bağırmak. E, evet Felicia. Yani. Ne yaptı lan? Nobody can match my skill and my power. Baba manzara ke çatı ke çatıda ke pompa ke sonra ke havuz ke atladığı arabanın ön camını kırmış. 0015'lik yüz ifadesi. 6 piece of shit. You <laughs> airbag <kapattı abone> ol. <laughs> Ege Fitness abi. Öf. Vur abi vur. Ah be abi, boş ver be abi, basmaya devam ya. Hayır. Ananı sikiyim. El K, el K. ready for the weekend. <laughs> Ferit, ne Efendim? yaptın abi? Ne yaptım? Ananı sikiyim. Bir şey düşürdün galiba. Hayır. Ne diyorsun Sami? Yok bir şey abi. Ne yaşıyorsun oğlum salak mısın? <laughs> ne düşü Bir ses mi duydun? Böyle chat diye bir şey düşürdün gibi. Abi. Bir de anını sikin dedim herhalde dedim döktü dedim bir şeylere. Hayır video izliyorum. Tamam abi özür dilerim. <laughs> Allah Allah tirme soktun beni <laughs> daha bana <bırakıp>. koyup. <laughs> Biliyorum drop girdi. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum hiç beklemiyordum ya. What the fuck? Oy geldi What is this Parmağını soktu barabaylarla barabaylar. <laughs> lazı sikeyim be İsmail abi ben Ne diyorsun ya çocuk? ah be 31. <laughs> Gitti. <laughs> Barış bravo ya. Koy anneciğim koçu gözlerim nerede? Gözlerim. Gözlerim yok. Gözlerim nerede? Ha sen nesin be? Kıstırdı aşk Ali ne ya? liram mı lan baba? Yok abi yüz lira var. Alaşama gideceğim. Yeter abi on lira. Oğlum geri gelmeyeyim mi? Sigaranız var mı abi? Var ya benimde. Oğlum daha yeni aldım paketi. Definitely higher than ten. For real? Fuck yeah. You got a um, Instagram? yeah. Can I get your Instagram? Oh! Shoot the shot. Wow. Sen bir orospu çocuğusun. Senin ta ananı avradınız. Ne oldu hepiniz arabayla bir arabaya bineceğim diye tutturdunuz. Ha kilitlendiniz kaldınız bak. Bu taraf gidemiyor o taraf da gelemiyor. Ha biz bilmiyoruz mu biz fakir miyiz arabaya binmeyi bilmiyoruz mu? Doğru lan benim arabam yok ki fakirim lan ben. Onu Of. Ay be, bilmiyorum. Şu an yerde çocuk. What the fuck? Adam Covid-19'dan ölenlerin sayısının düşük gösterildiğine dair istatistiklere dayalı bilimsel temelli bir makale yazıyor. Siz altına tek kelime Ross bu çocuğu vatan haini yazıyorsunuz. Vatandaş hangisini? Niye böyle Allah'ım? Kanım bulu kokmuyorsunuz. Bana artık zor geliyor. Dayanamıyorum. Peki senin gözünde izleyici attı bağış kadar Mesela 100 lira atan adam mı daha değerlidir? 1 lira atan. Alo? Alo? Ne Niye ses kesilmiş orada? Allah Allah. Telif <laughs> mi? <laughs> <laughs> Oy! Ne güzel gol atmış lan. Ya gitti. Senin bozdu. Ne güzel sohbet ediyorduk burada. Allah'ın belasını. Kırkının başı adam gibi birini bulduk. Sohbet edecek, küfür etmeyecek birini. Gitti. Şunun dadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. yoktu drop. Yaktı Gel lan gel. Bizim bölüm geliyor. Baba bak. Bu bölüme girerken sayın nasıl ya editörü? Bu bölüme girerken Supra ile gir. Supra mimi ile gir. Normal sanki salakta kal. Normal video izletiyormuş gibi yap. Oradan bir şekilde Supra'yı çıkar sonra bir anda arabalara dön. Bu ne var? Meşale. Patat, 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 patat. <laughs> ah bu tam rofluk araba işte ya. <laughs> Too thick for you. bitsin artık şu yangın ya bitsin artık şu yangınlar bitsin artık şu Türk halkının çektiği çile ya